Hey, hoş geldin. Hazırsan yepyeni bir soruyla daha karşındayım. İnsanlara saldırabilen ve ölümcül olabilen komodo ejderleri, dev yılanlar ve acımasız timsahlar benim yakın akrabalarım. Ama ben öyle miyim? Tanıdıkça göreceksin. Ben ailemin sevimli bir üyesiyim. Hepimizin yuvası, dünyanın içinden sesleniyorum sana. Tropikal iklimde yaşayan egzotik bir kertenkele türüyüm ben. Ağaçlardır yeryüzündeki evlerim. on dokuz ila yirmi bir yıldır ömrüm. Var mı tahminin? Tanıdın mı beni? Bağlı bulunduğum tür tamamıyla otoburdur. Meyveler ve yapraklardır temel besin tercihlerim. Boyumu soracak olursan eğer, burnumun ucundan kuyruğuma kadar iki metreyi bulabilir. Erkek bireylerim dişilerime göre daha saldırgandır. Biliyor musun? Erkek olanlarımız kendilerini korumak için kuyruklarını bir kırbaç gibi sallayabilir. Hem kuyruğum hem de dört ayağım var benim. Yiyecek bulmak ve arkadaşlarımla iletişim kurmak için gelişmiş muhteşem bir görme yetisine sahibim. Biliyor musun? Senin gibi görebilmemin yanında mor ötesi ışınları da görebilirim. Dünya üzerine yayılmış pek çok farklı türüm var. Renklerimle, vücut şekillerimle ayırt edilebilirim türlerim arasında. Ee, ne diyorsun? Tanıdın mı beni? Ailemin diğer üyeleri gibi benim de kendime has özelliklerim var. Bizler kuşlar ve memelilerden farklı olarak vücudumuzu sıcak tutmak için besinlerden elde ettiğimiz enerjiyi kullanmayız. İşte bu yüzden vücut ısımı korumak için çevremdeki ısı kaynakları benim için önemli. Bir sürüngen olarak derime ek koruyucu bir dış tabakaya da sahibim. Sıcağı çok severim. kırk derece sıcaklıkta olmasını isterim yaşadığım yerin. Sağlıklı olabilmem için ortam ısısının otuz derecenin altına düşmemesi gerekir. Biliyor musun? Ben de büyüdükçe deri değiştiren bir hayvanım. Ve bu deri değiştirme alışkanlığım yaşamımın sonuna kadar tekrar ederek devam eder. Ben evinde de güvenle besleyebileceğim bir evcil hayvan olabilirim. Ama elbette doğal yaşam alanıdır tercihim. Ne diyorsun? Tanıdın mı beni? Benim ben işte. İguana'dır adım. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım kendimi sana.